Hiçbir gelin robot değildir.
Canlı olarak değil mi?
Canlı olarak şimdi ama içimden birden başka bir şarkı geldi şimdi söylemek Zuhal ablacığım. Bu şarkıyı benden günlerdir telefonuma hayranlarım istiyor.
Öyle mi?
Biraz yorumlarını atıyorlar.
Peki hangisi?
Ece Seçkin'in Famoli şarkısı.
Tamam. Onu dinleyelim. Fakat
Fulya ablanız ev vlogumu atmış. Gördüm bugün. Mert'ten bir küçük denk geldim.
Follow me değil mi o?
Famoli evet. Şimdi son yaptığı çalışma Ece.
Evet.
Senin için yaptığım onca şeyden sonra hiç mi görmedin beni?
Ayağa kalk istersen.
Hiç mi sormadın ona buna? Umrunda mıyım? Bari bir haber yolla. Ağırdan alalım istiyorsun.
Oğlum istiyorsun. Bence okey uyar bana.
Bence okey uyar bana. Famoli, Famoli, aşk nerede burada?
Bitmemiş.
Gerçi bu kadar yeter mi acaba?
Yeter yeter.
Vallahi çok güzel söyledin. Ağzına sağlık.
Sal sal.
Gayet güzeldi. Çok teşekkür ediyoruz Songülcüğüm.
Kim utandı lan?
Merhaba.
Ne yaptı lan o?
Sağlık. Gayet güzeldi.
Şarjör mü koydu silahına?
Çok teşekkür ediyoruz Songülcüğüm.
<laughs> Parfüm.
Merhaba. Habertürk TV Ankara temsilcisi Bülent Aydemir.
Famoli.
Dezenfektanla uğraşıyordum, kusura bakmayın, yakalandım.
Dezenfektan.
Günaydın.
Günaydın Ebru. Böyle yakalanmaya can kurban. Sorun değil yani. Evet, bugüne özel bir şey olsun bakalım.
<laughs> Bakalım.
Hatırladım lan.
Senin
Bunlar birbirine büyük yürüyor ya. Şimdi dur lan yanlış bir şey söylemeyeyim. Ama gözlemlediğim o yani. Evli barklıdır ayıp olur da. Şu iletişim bana biraz değişik geldi.
gündeminde de normalleşme mi var?
Normal.
Bakın, hazırlıklar galiba toplantılarla sürüyor.
Evet, yani normalleşme var. Evet, bir süredir konuşuyoruz.
Evet.
Doğru Ebru. Şimdi çok ilginç
Benim yüzüm kırmızı mı gözüküyor size de? Allah Allah. Neyse siktir et.
rakamlar var. Ben bazı ürünlerden şikayetçiydim.
Sen de şoka giriyor musun?
<laughs>
Market olarak mı yoksa?
<laughs> Öyle bir tek market alışverişi yapabiliyoruz zaten.
<laughs> Yani
Bir de internet tabii.
şimdi
Sana bir şey söyleyeyim, büyük aşıklar ya. Yani inşallah evli falan değillerdir de böyle hissediyorum yani.
Girmiyor musun?
marketlerde fiyatlar değişti.
Yeni meyveleri gördün mü?
Bu toplumun içinde yaşıyoruz ve
<laughs> Yeni sezon yaz meyvelerinde de fiyatlara şöyle bir baksaydın.
hayır görmedim. Nedir o yeni meyveler?
Bence bugün bak, yarın konuşalım.
Ben seni çok
İnanılmaz.
Seviyorum. Sen beni sevmezsen sevme. Sakallı aşkım. Sen bir taneciksin. Anan seni benim için doğurmuş, benim için. Bıldırcınlar da yumurtlamış, bir pakette bıldırcın yumurtası. Benim aşkım vitaminsiz kalmış, yesin de güçlensin diye. Yumurtaları yiyince
Oğlum bu. Haftalardır eşini görmüyor. Eşi.
kaymaklı yufkaları, yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Ben gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun.
Başla.
Buradan durmam gerekiyor.
İstediğin gibi, istersen gömleğini de at.
Yerler kaymıyor yalnız.
Onun havası var. Benim adım Fatih. Hakkımda bilmeniz gereken.
Mıy mıy olma, duyalım. Bir daha başla. Sessizlik.
Nezaketen çaya çıkartmıştım.
He, olumsuz mu diyorsun şimdi? Onu anlayamadım çoktan. Evet.
Yani benim için
Bir şey söyleyeceğim. Bu programlar komple kaldırıldı değil mi artık? Evlilik programı diye bir şey yok. Ya ben televizyon izlemediğim için son 3-4 yıldır emin olmuyorum. Emin olamıyorum. Kalktı değil mi bunlar? Çok şükür.
şu an olumsuz maalesef.
Tamam, insan kendi bilir, kendi kaybetti. Bu kadar basit. Bay bay. Bay bay. <laughs> Kendi kaybetti. Bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Yok yok. Yok yok yok. Yok. Bay bay. Hoşça kal. Bay bay. Bay bay.
Trigger seviyemiz.
Bay bay.
Hala alkışlıyor lan. Bye bye. Abi hep şu şeylerde bunu kesinlikle arada bir bak 3 günde bir doz alın bundan. Küfür eden papağan amına koyayım. Bir doz alacaksınız ya. Oh bir huzurdur.
Akıllı ol. Hayır.
Bak. Sanat. Orospu çocuğu ya.
Hayır.
Bir de şurada bir bakışı vardı. Ha.
Artist. Light.
Vuracak küfürü.
Ulan bir tane güzel bir şey söyle.
<laughs> Seni sikerim ha. Devam.
Yüzünüzün hali ne öyle Rabia Hanım? Beğenmediniz mi kahveyi?
Bu orta şekerli mi?
Hala ses az diyorlar. Bak trollüyorsanız harbi söverim ha. Yeter benim dikkatimi dağıtmayın ses az ses az diye ya. Sikerim ha sesini. Daha ne yapayım amına koyayım, al böyle iyi mi? Bundan sonra böyle konuşacağım lan.
Yani
İyi mi şu an?
S. Olur diyor lan millet. Allah Allah. Dur o zaman şu kadarcık daha kısayım. Heh. Tertemiz oldu. Tamam.
Açıkçası böyle az şekerli tadı aldım. Böyle tam.
Siz orta kahve istemiştiniz ama.
Tamam.
Evet, orta şekerli.
Orta şekerli değil ama bu orta şekerli değil yani bu az şeker.
Az mı geldi şekeri?
Az geldi bir de bu ne
Ay götüm mevzuya bak ya. 25 dakika bunu tartışalım hadi.
yaptınız?
Kahve makinesinde yaptım.
Neden? Yani onu hep onda mı yapıyoruz? Cezve kullanmıyor musunuz?
Kullanmıyorum.
Yo.
Kahve makinem var çünkü.
Evet helal olsun. Ne oldu?
Bir de şöyle bir şey söylemek istiyorum. Hani fincanı ben çok sevemedim.
Ha. Ay canım.
Hani şöyle tutmak, yani ne bileyim bana çok şey geldi ya.
Ya
Ah balım benim ya. Fincana da laf attı.
bir şey sorabilir miyim ya?
Gitmedi.
Ben bilmiyorum bunu yani o yüzden soruyorum. Bu Türk kahve için çok büyük bir fincan değil mi?
Evet. Aslında bana da öyle geldi.
Şimdi bakın bu benim yatağım.
Tamam.
Bak.
Hele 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 baba.
Ben yataktayım bak.
Şekersin ya. Evet.
Şimdi kalktım ya bak.
Ha, aldım bunları.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım işte gösterdiğim bugün bu gece için sana hamd ederim, şükrederim, teşekkür ederim. Allah'ım beni, ailemi her türlü kazalardan, belalardan korumayı nasip et ya Rabbim.
Evet.
7 tane Ayetel Kürsü, 7 tane İhlas Suresi okuyorum, bir Fatiha okuyorum.
Evet.
Dualarımı bitirdim. Ondan sonra başlıyorum bak.
Evet.
Bunlar daha yatakta ama bak söyleyeyim. Bunlar böyle böyle.
Helal olsun.
Tabii tabii bak şunlar. Bak kalkıyorum böyle. Bunlar. Bu.
Bravo.
Bu. Bu. Bu.
Vallahi süpersin.
Bu. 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 Bu.
Ya. Ya. Kardeşim üşenmeyin, üşenmeyin.
Anam babam. Aa, hiçbir şey üşenmem. Al gülüm, ver gülüm. Ben üç maymunu oynayamam çünkü Yılmaz mor gülüm.
Vay!
Taumata Fakatani
Ha siktir lan böyle bir şey yok ya.
Hanakuvava Utamea.
Taumata wakatangi hanga koua otamma te turi pika kika pika mongo horo nukupuko hivennu akitana tahu.
Taumata Fakatani Hanakuvava Utamea Tea Turipukaka Pikimana Horonu Kopoka Finua Kitanatahu Tepesi nerededir?
<laughs> Var abi. <laughs>
Neden böyle bir şey yaptınız?
A. Hawaii, B. Yeni Zelanda, C.
Ay.
Galler, D. Hindistan.
Kesin Hindistan'da amına.
Yeni Zelanda da değildir yani. Bence Galler, Galler'in neresi olduğunu bilmiyorum ama garip bir yer.
Amin demeyin lan, günah lan.
Bence yakışıyorlar birbirine. Şıkla şey soru. O zaman ilk cevabımı söylüyorum. Galler son kararım.
Niye Galler yani?
Yanlış mı?
Galler değilmiş.
İngilizce.
Hawaii nerede efendim?
Hawaii şeyde.
2 ay olmuş ne
O tarafta.
<laughs> Hawaii nerede o taraf?
<laughs>
Orada, ha şeyde orada tamam.
Şey okyanusunda. Gülmesinler arkadaşlar.
Karadeniz'de, Karadeniz'de.
Ben 8 yıldır biriyle birlikteyim. Adam evli. 20 yıllık evli, çocuğu var. Benim de bana da imam nikahı kıydı. Bir tane de benim ondan çocuğum var. Ama çocuk ondan mı değil mi bilmiyorum. Çünkü ben onunla birlikteyken evliydim. Eşim öğrendi ve ayrıldı.
Oha amına koyayım. <laughs> Anasını sikmiş ortalığı ya. Ya bu ne oğlum? Hikayeye bak. <laughs>
Bir tane de benim ondan çocuğum var. Ama çocuk ondan mı değil mi bilmiyorum. Çünkü ben onunla birlikteyken evliydim. Eşim öğrendi ve ayrıldı benden.
Ayıp etmiş adam.
Ben o bana aşkım diyor. Ben de ona aşkım diye hitap ediyorum. O orada besleme gitmiyorum, gitmiyor.
Hanımefendiciğim bir dakika bir dakika. O aşkımlara gelene kadar sizin hayatta çok yani çok ciddi ya, ben bilmem tabii yani burada konuğumuz var ama çok yanlış şeyler gidiyor. Bir dakika ayrılmayın, hemen dönüyoruz.
Alfa olacaksınız, böyle olacaksınız oğlum.
Azıcık sıkacağım aşkım memelerini. Azıcık sıkacağım. Azıcık, azıcık. Ama ben sıkınca gelmiyor, sen sıkınca geliyor. Oo geliyor. Damla damla. Ay her yeri kaka mı bunun? Aa bu yapıyor kakasını. Balenciaga'larıma geliyor.
Ay.
Balenciaga'larım. Ne zaman
Abi meme sıkmaya gitmişsin. 30 santim ötende yarım kilo sıçan inek var. Ayakkabını düşünüyorsun ya. Kimin ne zaman kaka yapacağı belli olmuyor.
kaka yapacağı belli olmuyor.
Olmaz bunlar ki, gel sen buradan geç gel.
Bana 8.000 TL borcum var delikanlı.
Ayakkabı 8.000 lira mı?
<laughs> Al işte.
Evet aşko.
Gerçekten
Al işte adama 8 bin liralık ayakkabının şovunu yaptı. <laughs> Adam da şaşırdı amına koyayım.
sinirden artık ağlamak üzereyim.
Ama senin en azından Balenciaga'larına kaka yapmadım.
Ne oldu lan orada?
Balenciaga'larına kaka yapmadım.
Ayna kapansın.
Kapansın. Ay, o dedi bas.
Ne yapayım, şaşırdım. Aynalar kapanmıyor.
Aynaya bakabilir miyim?
Oğlum kadına ne yapmışlar lan? Neco'ya dönmüş oğlum kadın.
O aynaya inanmadı şu an o.
Sonuçta değişik olmuş. Önemli olan değişmek.
Oğlum çok korkunç.
Nasıl buldunuz saç kesiminizi, anime makyajınızı? Şöyle değişmiş işte, güzel. Önemli olan burada değişmek değil mi? Çok kötü bulmadım.
Çok kötü bulmadım.
Evet. İdare eder.
Yüzüne de gülmezsin. Bir dakika, bugün hiç donate kaçırmayacağım dedim. Gökhan 15 lira atmış. Tukan abi selam. Tarihsel ve haritalı savaş anlatımları ilgini çekiyorsa değerlendirirsen sevinirim demiş. Bakalım.
45'e gelindiğinde 1. Ordu Komutanı Nurettin Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa'nın 19'da yayınladığı emre düşman büyük bir çekilme hareketine başlamıştı.
Büyük Taarruz, Başkomutanlık Meydan Muharebesi. 3D haritalı anlatım.
Düşman ile 200 kilometrelik bir alanda çarpıştığımızdan bu geri çekilişin
Adamlar neyle uğraşıyor, bizde neler izleniyor ya. Alın lan. O ben nereye attım onları pıtık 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 diye. Pıtık pıtık pıtık. Teşekkür ederim Gökhan'cığım. Premera ikinci NTR bilinmiş. DMX belgeseli vardı abi. Tuna Bey 50 bit yollamış. Yayınınızı izledim ama mecburen yarıda bırakmak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Ha estağfurullah Tuna Bey, yani ben o anlamda söylemedim. Yüzümüzü özlemişsin ya hani dün yayındaydım diye. Hani sanki uzun süredir yokmuşum gibi yaptın ya. Nemesis vlog kopalım. Ya Mert'ten izlemediniz mi oğlum onu? Açarım istiyorsanız fark etmez. Tandır ekmeği 3 lira olmuş. Abi Bino Game çekilişi vardı, ne zaman olacak? Oo. Yaparız lan, yarın yaparız onu. Şef Sama ikinci NTR bilinmiş. Kamiko 5 lira olmuş. Abi ilk aboneliğim ve ilk bağışım, seviliyorsun. Azerbaycan'dan sevgiler, teşekkür ederim. Fulya ablamız zengin ya, 95K bit falan aldı. Hayırlı olsun. Allah arttırsın. Volunteer Subject 3. ayını Prime yayınlamış. Sisyphos 2. NTR yayınlamış. Tengen Uzi 5 lira yollamış. Uzi ya da bilmiyorum. Selam abi, yayınlar abi. Asker dönüşü ormanda yaşamayı planlıyorum. Bu konu hakkında seninle görüşmek istedim. Orman adamı mıyım oğlum ben? Buna ihtiyacım var abi. Talha TR1 ile abone olmuş. Zıka 3 lira yollamış. Bir gülmüş. Neye gülmüş bakacağım, merak ettim. Ya dünden beri şunu yolluyor. Delireceğim ya. Dünden beri kendi kendine gülüyor orada. Ne bu kardeşim? 25. yollayışın ya. Lan bu gerçek değil amına koyayım. <laughs> Açtım, rahatladın mı oğlum? Hani gerçek olsa komik de. Serkan Genç 4. ayı eyvallah. Minuta 3 lira olmuş, harika video, lütfen izleyelim.
Yalan, yalan.
Kelimelerine dikkat et.
Kelimeme dikkat etmiyorum.
Kelimelerine dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmiyorum.
Dikkat et.
Etmeyeceğim.
Etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman.
Sen zaten etmedin ki.
Ne zaman etmedim?
Ne zaman ettin?
Ne zaman etmedim?
Ya bu nasıl bir tartışma?
Dikkat et.
Etmeyeceğim.
Etmeyecek misin?
Etmeyeceğim.
Ben de kelimelerime dikkat etmiyorum o zaman.
Sen zaten etmedin ki.
Ne zaman etmedim?
Ne zaman ettin?
Ne zaman etmedim? Bu zamana kadar neden göstermedim?
Bir sus sana be! Bir sus da dinle! Ya cidden
Ay sinirlerimi bozuyorlar.
Ya bunları hatırlıyorum. Bu videoları izliyordum bazen yayında. Ya bu kadar varoşluk olamaz, kimse kusura bakmasın ya. Bu kadar kalitesiz, bu kadar böyle utanç verici tartışmalar. Birbirlerini bu ezmeler. Böyle aptal aptal tripler. İğrenç ya. Ya bir insan kendi televizyonda böyle bir hale düşürür mü ya? Ya ben şöyle bir tepkiyle 5 dakika bir kızla aynı evde kalsam hayatımdan var ya o saniye silmezsem götüm. O saniye siler atarım yani.
Aa.
Ba ba ba.
Ay ben bağırdım, kız ağlıyor.
Ay olacağım. Sinirlerim bozuldu. Çok gerginim.
Bana bak, ağzını yırtarım senin, o gerizekalı lafını alıp seni <laughs> karım. Salak.
<laughs> Ne güzel orospu dedin.
Ay.
Bana bak seni
Gel. Hayır. Gel. Gel. Sensin, sana söylüyorum. Gel.
Tayfun Bey sakin olun, sakin olun.
Bir dakika. Sakinleşir misin? Ne oluyor?
Onur Bey bakın elim ayağım titriyor.
Tamam, ne oluyor? Bir şey söyleyeceğim.
Bu şekilde.
Siz iyi
Hani bize diyorlar ya yayında küfür ediyorsun, kötü örnek oluyorsun falan. Al işte televizyonda yayınlanan şeylere bak.
İyi misiniz? Onu
Ben bugün iyi değilim Onur Bey. Ben bugün zaten yani bilmiyorum ama başımdan böyle kaynayan sular böyle aşağı dökülüyor.
Hayır, Tayfun Bey bir şey soracağım. İyi misiniz siz?
Nasıl iyi miyim?
Orada Biricik Hanım'ın bir şey söylediği bir şey yok ki.
Emin misiniz?
Bu tepsi niye yerde?
Tayfun Bey attı yere.
Niye?
Tayfun Bey attı yere.
Ben sinirlenince bir şeyleri dağıtaraktan sinirimi çıkarıyorum.
Tamam. Tamam. Burası bir televizyon programı. Kameraların önündesiniz. Sakin olun. Sizin...
Onur Bey ben size sarılabilir miyim?
Hayır sarılın, problem değil de bir şey soracağım. Psikolojiniz iyi mi sizin?
Benim iyi, son derece iyi psikolojim.
Ama hiç öyle görünmüyor.
Bugün ama berbat oldu. Bakın ben 2 gündür böyle bir şey yapıyor muyum? Siz beni görüyorsunuz.
Tamam.
Yemin ederim sizi çok seviyorum.
tamam. Tamam, Tamam, hadi, hadi buyurun.
Sırf sizin hatırınıza susacağım masada.
Kahve götürüyorum kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki. Kahvelerim taze.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu kadınla ilişkini keseceksin kardeşim. Bununla bir daha muhatap olmaman lazım. Bu <laughs> şu bakışla.
Kaynanalara. Sana da yapayım mı? Yapmam ki.
Allah belanı versin.
Kahvelerim taze. Kahvelerim taze.
Hiçbir gelin robot değil.